Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel üzerinde bir combo grafik, birleşik grafik çizmeyi göstermek istiyorum. Burada bir üretim verisi var. Kapasitesi, planlananı, gerçekleşeni birbiriyle ilgili ama sonuçta farklı değerler. Tablomu seçiyorum. Doğal olarak bir çizgi grafik ya da bir sütun grafiğe giderek bunu görüntüleyebilirim, grafikleyebilirim ama çok da yararlı olmayabilir. İdeali işte birleşik grafiği kullanmaktır. Önerilen grafik içerisinde tüm grafiklerin en altında birleşik combo. Burada istediğiniz şeyi sütun ya da çizgi e, şeklinde düzenleyebiliyorsunuz. Örneğin kapasitemizi çizgi olarak düzenleyebiliriz. Ee, yine planlananı da çizgi olarak düzenleyebiliriz ve gerçekleşen üretimi de e, sütun olarak yapabiliriz. İstersek farklı skalalarda ise ikincil eksen kullanabiliriz. Ee, burada çok şart değil gibi bir oran olsaydı onu tercih ederdik. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, grafiğimizi daha güzel yapmış olduk. Bir de e, üretilenler için e, veri etiketi ekleyelim. İstersek de farklı renkler kullanarak grafiğimizin daha güzel görünmesini sağlayabiliriz.